Burası Karaman ili Başyayla ilçesi. Yeşillerin içinde. Keben mevkii. Aşağıda gözüken gölet Başyayla Göleti. Buraya Keben diye hitap ediliyor. Ve suyu buz gibidir. Karpuz çatlatan su da deniliyor. Evet, piknik alanı var burada bu şekilde. Başyayla'nın en yüksek yeri. İnsanlar buraya genelde resim çektirmek, su içmek ve piknik yapmak için gelirler. Konya'ya tahminim 190-180 kilometre civarında, Karaman'a da aynı şekilde 190-180 kilometre civarında. Karaman'ın şirin bir ilçesi. Gezmeye görmeye değer tarihi yerler var. Kayalıkları görüyorsunuz. Ormanlık. İleride Ermenek Barajı var. Türkiye'nin en büyük barajlarından bir tanesi ve elektrik üretiminde kullanılıyor. Suyu buz gibi arkadaşlar. El dokunamazsınız. Gerçekten inanılmaz soğuk. Burada türbemiz vardır.